Hepinize merhaba, ben Kerem. Bugün yepyeni bir futbola tepki yorumlu videosuyla karşınızdayız.
Başarılı
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda babamla birlikte. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe Kasımpaşa maçını izliyoruz. Baba, skor tahminini alayım.
Fener yener.
Kaç kaç?
2-1 veya 3-1.
Ben de 2-0.
3-1, 3-1 diyorum.
Ben de 2-0 Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum.
Serdar.
Hatta Attila Szalai'den de bir gol bekliyorum.
Bir güç
Hala kanalımıza abone değilsiniz. Aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olun.
Serdar Aziz'den.
Videoya da like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Harun. Attila Szalai. Sonuç verdi.
Çok büyük hata yaptı.
Yine topu aldı Haddadi.
Fener hata yaptı.
Pasını çıkardı Hajradinović'e.
Ha, Allah'ını seversen.
Yerinde bir müdahale bulundu.
Harbi ya, o nasıl pas ya?
Serdar Aziz. Takımı adına önemli bir müdahale. Serdar Aziz'den sonrasında faul düdüğü.
Faul, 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 faul. Faul. Ama tabii biz Galatasaraylılar olarak Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini istiyoruz.
Az önce etkili gelmişti Kasımpaşa.
Ama hak edenin de kazanmasını diliyoruz. Hakem hatasız maç istiyoruz.
Ortası Valencia.
Valencia ve Ertuğrul.
İkinci pozisyon dışarıda.
Bravo, mükemmel kurtardı. Güzel şut çekti Valencia'da, böyle tam yerden böyle offside kararı var.
Yardımcı hakem bayrağı havada. Alex Taşçıoğlu bayrağı offside.
Pelkas offside'da omzu çok ağrıyor çünkü gerçekten çok zor bir pozisyonu kurtardı.
Ertuğrul'un kurtarışı. Devamında Pelkas hareketlendi.
Mükemmel kurtardı.
Hakemi bayrağını kaldırdı.
Değil mi?
Offside yok ki. Ne offside?
Pelkas offside'da. Şut çektiği anda Pelkas offside'da.
Caner. Sosa'dan pas Ozan'a.
Çak.
Ozan dribling halinde.
Çak.
Şimdi Verkaç Valencia'yla.
Çok güzel pas.
Ozan içeride. Ozan son anda kale ağzında müdahale.
Fenerbahçe bu maça çok iyi hazırlanmış değil mi?
Ozan'la geldi Fenerbahçe.
O paslaşmalar falan.
Yaklaştı Fenerbahçe.
Ozan Tufan'ı falan da çok hoşuma gitmeye başladı yani.
Hader Conay.
Şu top sürüşü falan da
Kale ağzındaki isimler Valencia ile Verkaç izliyoruz.
Ben o topun gelişine vururum.
vuramaz.
Hader Conay.
O topun gelişine bak. Allah ne verirse çakar.
Vuramaz. Adam arkanda baba, ya adamı sakatlarsın ya kendini sakatlarsın.
Faul.
Nazım çıkartmadı Kasımpaşa.
Faul, bence de Nazım'a faul vardı ama hadi 21 numara Kevin Varga kaçıyor.
Verkaç Hajradinović. Kasımpaşa atakta. Hajradinović. Ondan Hader Conay. Bekletmeden yaptı ortayı Hader Conay kademede Nazım. Bistrovic.
Hadi be.
Sol tarafta Haddadi. Topu aldı Haddadi.
Güzel pas attı.
İrfan Can araya girdi korner. Köşe vuruşu kazanıyor Kasımpaşa. Köşe vuruşu kullanıldı ön direk. Sadiku out.
Sadiku'da hata yok ki. Korneri kullananda hata var. Şut mu çekiyor mübarek?
Topu karşıladı, atak devam edecek.
İrfan Can.
İrfan Can, Caner Erkin bir orta daha geldi.
Caner.
Bir kafa ve gol!
Hop geldi gol. Güzel kafa golü. Vallahi çok hoşuma gitti.
Valencia!
Orta da çok güzel.
Asist Caner Erkin. Gol Valencia! Öne geçiyor Fenerbahçe 15. dakikada.
Caner Erkin'in ortasında Valencia'nın güzel bir kafa golü.
Bir orta.
Tribündeki Mesut Özil de tribündeki yerini almış ve alkışlıyor.
Caner Erkin
Hava da o kadar soğuk değil. Eldiven meldiven giymiş. Soğuk mu ya?
Soğuk soğuk. Bugün hava soğuk.
Valencia kafayı vurdu. Topu ağlarla buluşturdu.
İşte küresel ısınmadan dolayı offside yok. Küresel ısınmadan dolayı artık havalar öyle bir şey oldu ki yani bir gün 20 derece, bir gün 10 derece, garip bir şey.
Enner Valencia ligdeki 8. golünü attı.
Valencia.
Valencia hala Cagney'in golünü geçememiş bu sezon.
Fenerbahçe 1, Kasımpaşa 0.
Gerçekten Cagney'in ortası çok güzel. Valencia da güzel yükselmiş. Ama şey yani kafalı vurmuyor. Sıyırıyor. Değil mi yani? Top sürttürüp gidiyor.
Etkili bir orta. Yükseldi. Orada kafayı vurdu Lukasen. Valencia koşuyu yaptı.
Yaptı hataya bak. Valencia da hızlı koştu bu arada. Ertuğrul ama hiç risk yapmadı.
Kasımpaşa savunmasını zorluyor Valencia.
Dışarıya vurdu. Fenerbahçe yine güzel geldi.
Nazım
İrfan vurur buradan kaleye.
İrfan Can topla buluştu. İrfan Can.
Önü kapandı, Nazım'a verdi.
Nazım Sangare.
Kapatın abim de. Ya maçın berabere bitmesi veya Fenerbahçe yenilgisini istiyorum ama tabii ki de öyle bir şey olmayacağını da biliyoruz.
Serdar. İyi bir pas trafiği. Sosa savunma arkasından Pelkas'a.
Fenerbahçe'nin yeneceğini de biliyoruz.
Pelkas içeride.
Pelkas çeviremedi.
Pelkas orada geçmedi. Nazım atak devam ediyor.
Fenerbahçe zaten maça güzel hazırlanmış değil mi?
İrfan Can.
Yani şu paslar falan çok hoş.
Sosa. Hareket anından Hadergjonaj. Çok büyük hata.
1-1. Harun klasını konuşturdu.
Çok güzel.
Hajradinovic.
Gol güzel değil de ya vuruşu güzel de Harun klasını konuşturdu.
Dakika 21.
Altay'ın gözleri doldu yemin ediyorum.
Harun'dan Hajradinovic.
Harun zaten bir salaklık yapıyor yani. Oyun devam ederken falan su içmeye gidiyordu. Fark ettin değil mi orada Serdar pası verirken?
İzliyoruz. Kısa kaldı top.
Ya
Top kaybı anından Hajradinovic topu ağlarla buluşturdu.
işte pek ayaklarını kullanamıyor kaleciler. Çoğu Süper Lig kalecisi.
Cezayı böyle kesti.
Zaten Süper Lig'de 4 kaleci ayağını doğru düzgün kullanıyor.
Hatayı affetmedi. 1-1. Fenerbahçe 1, Kasımpaşa 1.
Mert Günok kullanıyor da onu da boşver. Altay, Ersin, Muslera bir de Uğurcan.
İşte gol. Harun. Bir anlık hata. Düzgün bir vuruş.
Ya bu dördü zaten doğru düzgün kaleci olarak ayağını kullanabiliyor.
Yerden bir vuruş.
Baksana Ersin'e.
Hajradinovic Altay'ın üzüntüsü.
Altay'a. Şu an skor 1-1.
Skorda denge var Kadıköy'de.
Bazen 2-1 mi demiştin 3-1 mi? 2-1. 3-1. Fenerbahçe galibiyeti. Ben 2-0 demiştim. Benim skor tahminim.
Oyun yeniden başladı.
Gitti dakika 22.
Sosa.
Skor 1-1. Alamadı ama.
Kaleci Ertuğrul.
Penaltı bekliyor Valencia.
Ertuğrul'da kaldı top. Fırat Aydınus'a Valencia Ertuğrul şimdi topu dışarı gönderiyor.
Ertuğrul topu centilmen bir şekilde dışarı attı. Valencia'da bir sorun var.
Yerde Valencia.
Offside yok.
Sosa'nın pası izliyoruz.
Eline mi bir sorun var? Ne oluyor?
Valencia
Pek bir şey yok ki.
Evet, yani o kadar da bir şey olmaz.
koşu yapan isimdi.
Yok yani bir şey yok. Yani izlediğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla hiçbir şey yok hatta.
Bir orta Attila Szalai ve
Gol. Ne dedim? Attila Szalai'ye gol veriyorum dedim.
gol! Attila Szalai!
Çok güzel kafa golü. Adam atıyor abi.
Başakşehir Kadıköy'de de attı.
Gerçekten çok güzel kafa golü.
Yine attı Szalai.
Güzel gol.
Fenerbahçe'de. Haddadi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, siz niye hiç top...
Pelkas'ta Fenerbahçe'de.
<coughs>
Pelkas sıyrıldı. Pelkas pasını Valencia'ya. Enner Valencia.
Ay siz niye top oynayamıyorsunuz abi?
Uzaktan arka pas istedi. O İrfan'ı tercih etti.
İrfan Can. İrfan Can'dan
Hadi lan.
Penaltı.
Doğru.
Valencia ve
Penaltı doğru. Doğru karar penaltı.
izliyoruz.
Penaltı kararı doğru bir karar.
Doğru.
Sarı kart verilir mi? Verilir. Penaltı doğru. Verilir verilir. Sarı kart değil. Penaltı doğru zaten de sarı kart da verilir. Ha, verilir de bilir, verilmeyebilir. Ama ben olsam verirdim.
Topu aldı Valencia.
Valencia topun başına geçti.
Kaleci kurtaracak.
Ben de onu diyecektim. Kaçıracak Valencia. Öyle bir içime his geldi. Kaçıracak gibi. Bakalım bir duruşuna bakmamız lazım Valencia'nın ama bana kaçıracak gibi geliyor. Babam da kaleci tutacak diyor. Ertuğrul'un daha önceden bu sezon penaltı kurtarışları var. Ertuğrul da güzel penaltı kurtarıyor. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin de kalecisi Harun da güzel penaltı kurtarıyor. Bakalım Valencia topu ağlarla buluşturabilecek mi? İnşallah atamaz. Yani 2-1 oldu. Fenerbahçe de atar. Penaltıdan atmasına gerek yok. Bu sezon 5 tane kullanmış. 3'ünü atıp 2 tanesini de kaçırmış.
En az 2 dakika dedi.
Bakalım. Valencia atabilecek mi?
Yusuf Yusuf ediyor Valencia.
Atabilecek mi? Evet, biraz heyecanlı.
Valencia geldi.
Atamayacak.
Valencia!
İkimiz de yan attı. Ortaya soğukkanlı bir penaltı vuruşunu yaptı. Dakika 46, Fenerbahçe skoru 3-1 yapıyor.
İkinci yarı görüşürüz.
Yok hayır. İkinci yarı görüşmüyor. İkinci yarı sana bir şey değil mi? Ne olur biliyor musun? 5-6'ya götürür Fenerbahçe. Gerçekten gider. İlk yarı bitti. Baba ilk yarı hakkındaki görüşlerim.
Dakikayı
Fenerbahçe iyi oynuyor.
Kasımpaşa pek oynayamıyor. Kasımpaşa'da tek oynayan Ertuğrul bence.
Kasımpaşa yani ilk yarı 5-6-1 bitecek maçtı bu.
Vallahi yani Fenerbahçe bu maçı
3 tane %100 kaleci gol kurtardı.
Kasımpaşa'nın golünde
Yani kaleci mi kurtardı? İlerideki son vuruşu yapanlar mı beceriksiz oldu bilmiyorum ama
oyuncular mı atamadı? Kaleci kurtardı bence. Çünkü Ertuğrul gerçekten çok güzel pozisyon alıyor. Yani bence maç 5
Salah'ın golü güzeldi gerçekten.
görmeden kafa atıyor. İlk gol de çok güzeldi. İlk golü kim atmıştı? Valencia. O da güzeldi. Caner'in ortası falan çok güzeldi. Yani gollerin hepsi güzel. Penaltı da normal yani. Penaltı ne kadar güzel olabilir ki? İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarı başladı. Baba ilk yarı 3 bitmişti. İkinci yarıda kaç gol bekliyorsun? Ben bir 3 tane daha Fenerbahçe'nin atacağını bekliyorum.
Ondan sekti top. Nazım döndü.
Biraz zor gibi gözüküyor.
Atar atar ya. Az önceki bir pozisyon oldu. Kasımpaşa'nın golü sayılmadı. Offside'dı ama harbiden de offside'dı. Şimdi tekrar yükleniyor Kasımpaşa ama Salah onu bırakmaz. Bırakmadı da topu da kaptı. Götürüyor zaten. Bak biraz ses verebilir misin? Diğer tarafında kumanda. Valla ben bekliyorum yine Fenerbahçe'den gol ya. Bir tık daha ver. Tamam.
Fenerbahçe'den ben gol bekliyorum. Hatta Ozan Tufan'dan böyle bir okkalı gol bekliyorum ben ya. Uzaktan bir tane yapıştırsın.
Topu Tarkan'a.
E zaten Fenerbahçe'nin bu maçı çok rahat alacağı belliydi. İlk yarıda da zaten
Çok rahat alacağı belli değil bu işin. İkinci yarı
Şimdi Hader Conay.
Kasımpaşa daha mı baskılı oynuyor?
yani
Ama ben şu 14 numaram, 42 numaram Kasımpaşa'da ona pek ikisinden birine güvenemiyorum. Tamam.
çıktı o bir tane 14 numara vardı da çıktı.
Ha, tamam o çıksın o gitsin de. Hep hata yapıyordu be. Yani full hataydı adam. Bilmiyorum ama inşallah ikinci yarıda ilk yarı gibi bol gollü geçer. O zaman ilerleyen dakikalarda görüşürüz.
Hader Conay
Geldi gol. Geldi.
yaptı ortayı Harun.
Harun. Değil mi? Yani gereksiz oldu orada o pası vermek. Aslında öyle toplar kaleciler için zor toplar. Kimi zaman böyle bazen bir anda sekiyor ya yerden gelse bile.
Yarışındaki
O zaman işte iş sıkıntıya binerdi.
karşısında
Zaten o top o kadar çok sekmezdi yani.
Hajradinović'e.
Geldi geldi.
Hadi.
Çıkıp yerde kalıyor Hajradinović.
Penaltı. Penaltı.
Top dışarıda. Fırat Aydınus beyaz noktaya gitti.
Penaltı. Doğru karar.
Penaltı diyor. Harun çıkıp çıkmamakta tereddüt etti.
Doğru karar. Kasımpaşa penaltı kullanacak şimdi.
Yerde gösterdi.
Ha. Ha, ama bilerek yapmıyor. Ama penaltı.
Oyun alanında
Çat diye tutuyor adamı.
sakatlığı var.
Penaltı kararı doğru. Bundan Ocak ayında olması lazım. Yani 4-5 ay önce Harun'un burnu mu kırılmıştı? Karagümrük hazırlık maçında Jimmy Durmaz mı ne? Burnunu kırıyordu herhalde Harun.
Harun tedavi görüyor.
İnşallah o kadar ciddi bir şey yoktur. Yoktur diye tahmin ediyorum.
Altay da pozisyonu böyle izliyor.
Bir şey soracağım. Bu adam bu maçı nasıl bu kadar hızlı açıyor?
Yakın takipte
Ha, gerçi beIN Connect uygulamasından çat diye açılıyor. Geçen bizim beIN Connect'ten girmeyi denedim. Bizim açılmadı maç acaba. Niye öyle oldu bilmiyorum.
böyle gösterdi. Beyaz noktayı, penaltı noktası
Ne bileyim ben.
Penaltı kararı doğru. Harun'un ağzı bayağı kanamış. Geçmiş olsun Harun Tekin. Yerine Oytun girer bence. Harun kalesine geçti.
Son iki penaltıyı
Topun başında neydi bu adamın ismi? Kevin atacak.
penaltı 4 kurtarış.
Ters köşe, ters köşe. Geldi gol.
Hader Conay ve gol!
Güzel bir gol. Güzel bir penaltı. Sert bir penaltı. Harun yine kurtarıyordu bu arada. Şimdi skor 3-2. Kasımpaşa golünü attı.
Baskı Atilla
Maç bitti. Fenerbahçe 3 kazandı. Maçı Fenerbahçe oyunda. Adamlar 30 tane şut çekti.
İlk yarı Fenerbahçe, ikinci yarı son 15 dakika Başakşehir, Kasımpaşa.
Kasımpaşa oynadı ama sadece oynadı yani şut mut yok. Güzel bir maçtı. Fenerbahçe maçı hak etti ve kazandı.
Harun'un kendine güveni kalmadı. Bir ilk yediği hatalı golden dolayı.
Neredeyse ikincisini de yiyordu hatalı.
Şey değil mi o kaleden maleden çıktı. Harun evet ama dudağımı da ya kafası oraya gitmiştir acaba. Yaralım maralı mı? İlla ki olabilir yani. Ne de olsa dudağın yarılmış. O zaman bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Kanalımıza abone olun. Video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay. İzlemeye devam edin.
Aynen öyle, abone olun.